Evet arkadaşlar, malum yemekleri yaparken bize en çok yardımcı olan aletlerden biri de bıçağımız. Bıçağımıza iyi bakmak zorundayız. Özellikle şef bıçağı kullananlar. Bıçak bileme önemli. Bıçağı bilemezseniz verimli bir şekilde kesemeyebilirsiniz. O yüzden kimisi masat kullanır. Ben bileme taşı kullanıyorum. Bunda tabii pratik yöntemleri var. Bunu suyun içine bekletiyoruz. Bir 15-20 dakika böyle bütün kabarcıklar bitince hazır hale geliyor. Sonra üzerine suyu döküp bıçağımızı kendi paralel bir şekilde biliyoruz. Hemen şöyle göstereyim. Şöyle 15-20 derecelik açıyla şu şekilde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde biliyoruz.